Al kızını koy çuvala, salla salla vur duvara. Ya kafaya bakar mısın ya? sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nün üzerinde neredeyse on gün geçti ama tartışmaları hala devam ediyor. Tartışmanın sebebi Ayasofya Camisi'nin imamı. Kadınlar için güzel olan üç beş kelime söyledi. Dini açıdan baktı. Yani kadına uygulanan şiddetin kısas gerektiğinden bahsetti. Hop, imamdır bu konuşamaz. Niye? Hadi imam devletle ilgili bir şeyler söylemiyor olabilir. altı yüz elli yediye tabidir, konuşmaz. Ama herhangi bir cami imamının bile bir kadınla ilgili söyleyebileceği üç beş tane cümle niye bu topluma battı ya? Ben anayasa tartışmasıyla ilgili bu siyasi bir polemiktir diye karşı çıkmıştım. Doğru bulmamıştım. Bunu da videoda belirtmiştim. Ancak toplumu ilgilendiren konularla ilgili olumlu yönde konuşan hocalar alkışlanmalı bence. Kadınlarımızın korunup kollanması gerektiğine dair kelime söylemesi niye bu kadar abesle karşılandı? İşte AK Partili milletvekili Özlem Zengin tepki gösterdi. Herkes işini yapsın. Mehmet Boynukalın işini yapıyor bence. Benim mahallemdeki bir imam da çıkıp cennet kadınların ayaklarının altındadır diyor. E bundan niye sıkıntı çıkmıyor? Ya beyhude bir tartışma ortamı oluştu bana göre. Beyhude diyorum çünkü Türkiye'de gerçekten adını koyamadığımız bir sistem var bu konuyla ilgili. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'dür ki ben bu günü reddediyorum. Bana göre her gün Kadınlar Günü olması gerekiyor. İki, kadına şiddet o gün tartışılıyor. İşte kadınlar çıkıyor, İstanbul Sözleşmesi'nin arkasına sığınıyor ki ben şiddetle reddediyorum. İstanbul Sözleşmesi bu ülkeye verilebilecek en büyük zarardır. Benim düşüncem bu. Kadına şiddetle ilgili yasaların yetersiz olduğuna dair isyan eden kadınlar var. Ancak kadın şiddetlerinin yaşanmış olduğu o çeteleye bakmadan konuştuklarından eminim. iki bin yirmi senesinde iki yüzün üstünde kadına şiddet uygulanmış. Öldürülmüşler. İstatistik bilgilere baktığında öldürülen kadınların doksan dört tanesi kocası tarafından öldürülmüş. elli dört tanesi sevgilisi tarafından öldürülmüş. on sekiz genç öz annesini öldürmüş. on yedi baba öz kızını öldürmüş.
Burası önemli. Kadına şiddeti uygulayan üç yabancı erkek, üç yabancı kadını öldürmüş. Yani birbirini tanımayan. Sene boyunca. Mahkemeye çıkan insanlar kadına şiddet uygulayan ya da kocaya şiddet uygulayan, tasarlayarak cinayet işleyen bir insan müebbete maruz kalıyor. Yani ömür boyu hapse maruz kalıyor. İyi hal, şu hal, bu hal hepsini yan yana koyduğunda neticede yirmi beş sene kodeste kalmak zorunda. Bundan daha ağır, caydırıcı bir suç olabilir mi ya? Ha, kadına şiddet bugün mü uygulanıyor? Son dönemlerde mi uygulanıyor? Evvelden beridir ülke olarak biz kadına zaten farklı bir gözle bakıyoruz. Ya adam şarkı yapmış. Tarihi yıllar öncesine dayanıyor. Al kızını koy çuvala, salla salla vur duvara. Ya kafaya bakar mısın ya? Kızı çuvala koyuyorsun, duvara vuruyorsun. Ya bunun eşliğinde de biz oynuyoruz ya. Bir başka sanatçı çıkıyor, türkü yaptığını söylüyor. Dam üstünde uneler, dam üstünde uneler, tombul tombul bilmiyorum neler. Kadını bildiğin sarkıyorsun abi sen. Cinsel tacizdir bu. Kadınlı erkekli de oturuyoruz, pişt pişt alkışlıyoruz ha. Bu mantıktaki bir ülkenin yaşam biçiminde kadına her türlü şiddet de olur, zulüm de olur. Sen bunları yaşıyorsun, yaşatıyorsun. Sonra dönüyorsun diyorsun ki kadına şiddete hayır. sekiz Mart'ta işte sanatçılar çıkıyor, gözlerini falan boyuyorlar. Şekilde şekle giriyorlar. Ya bu ülkenin insanı kadın erkek ayırmadan ev içerisindeki şiddetli geçimsizlik her üç evde bir var. Sebebi ne? Sebebi direnmektir kardeşim. Boşanmayı dünyanın sonu gibi görüyor kadın. Sonu gibi görmesinde hakkı var mı? Var. Biz erkekler bu noktada hayvanlaşıyoruz. Çünkü dul kadına bakış açımız başka bir şey. Kadın dulsa tamam. Belden aşağısı bizi ilgilendiriyor. Biz erkeklerin mantığı bu olduğu için kadın karşı tarafta yani ben nereye düşeceğimi kestiremiyorum diyor. Direniyor boşanmamak için. Kadını almışsın, hayatına ipotek koymuşsun. Bir süre sonra kadın gelmiş kırk kırk beş yaşlarına, sonra ben ayrılıyorum. Ağırlıklı olarak maddi imkanların oluşmuş, iyi bir konuma gelmişsin, kadından ayrılmaya karar veriyorsun. Zaten milli piyangoyu kazanan adama bak, ilk yaptığı şey yeni bir kadın almak. Eskiyi postalıyor. Ben diyor bu saatten sonra kendi kariyerimi yapamadım çocuk yapmaktan. Hayatımı dizayn edemedim, okuyamadım, kendime bir yatırım yapamadım. Güvendiğim bir adam, çalışmak istedim, çalışamazsın dedi. Bizde var ya, ben karımı çalıştırmam. Karısı çalışanın bilmiyorum nesi ne olur. Mantık bu yönde olduğu için de işte kadını çalıştırmıyor, kariyerini bitiriyor, hayatını bitiriyor.
E kadının da hayatı gerçekten bitiyor. Direniyor, ayrılmak istemiyor. E ne oluyor? Erkek bu sefer yavşaklaşmaya başlıyor. Her haltı yiyorum, kadın ayrılmıyor. E şiddete başvuruyor. Kadın bir süre sonra bunu karşılığını vermeye başladığında bu sefer iş zulme, hatta cinayete kadar gidiyor. Başta da söylediğim gibi biz doğarken zaten kadınlara ikinci sınıf muamelesi yapıyoruz. Erkek evlat, erkek torun. Beş tane kızımız varsa oğlanı buluncaya kadar devam. On birincisi erkek olunca ha çok şükür erkek çocuğumuz oldu, artık duralım. Fabrika gibi çalıştırıyoruz ya. Sadece bu değil, işte söylediğim gibi yani şarkılarımızda bile kadınları aşağılamak, çocuklarımızı çuvala koyup çuvalı sallayıp duvara vurmak. Sapkınlık değil mi bu? Şiddet oradan başlıyor. Cem Yılmaz bunun esprisini yapmıştı. Erkek çocuktur, arkadaşında kalabilir, kız kalamaz. Erkek çocuktur, atletsiz dışarı çıkabilir ama kız taytla çıkamaz abi. Erkektir, geç saatte eve gelebilir ama kadın gelemez. Kızın senin gecikmiştir, bir yerden gelmiştir, iki oğlunu gönderirsin otobüs beklesinler. Bir objedir, tecavüze uğraması gerekiyor çünkü geç saatte sokaktadır. Ya biz bu ülkede kadına şiddete hayır diyoruz. yüz elli iki yüz erkeğin gözlerinin önünde dans etmesinden coşuyoruz, para basıyoruz ya, para. Neredeyse tamamı çıplak, kadın oynuyor, o kadar erkeği eğlendiriyor. Müslüman bir ülkeyiz. Kitabımız Kur'an, ezan-ı şerif var. Dansöz oynarken pardon ezan okundu diyoruz ya. Dansözün oyununa ara veriyoruz ezandan dolayı. Sonra da dönüyoruz kadına şiddete hayır. Televizyonlardaki şovlarımızda bile mutlaka bir dansöz olacak. Cümle de şu, bir gözümüz gönlümüz açılsın. Lan senin gözün gönlün kör olsun. Kendi evinde oturmuşsun, o dansözü izliyorsun. Karın da yatak odasında yatakta yatıyor. Dünyanın her yerinde sabahleyin bir çizgi film izlersin televizyonlarda. Açarsın, gülersin ya da bir şarkı açılır. Bizim ülkemizde sabahleyin Müge Anlı'yla gözümüzü açıyoruz. Devletin bulamadığı hiçbir suçlu Müge Anlı'dan kaçamaz kardeşim. Bulunacak. MİT bulamıyor, kırmızı bültenle aranıyor, Müge Anlı şak diye buluyor. Ya da başka bir programda alt yazıda yazıyor böyle nal gibi. İşte kocam bana karpuz almadı, ben bana mangal yapan İsmet'e kaçtım. Herhalde bir açıklama mı yapılmış diyorum. Bakıyorum kadın kendisi söylüyor, orada anlatıyor, alt yazı geçiyorlar. Yetersiz çünkü. Söylemek yetmiyor. Bir de gözümüze sokacaklar. Hani sağır mağırsan onu da oku diyor. Kıyametler kopuyor kanalda. Dedim şu sesini bir açsanıza, açtılar. Kadın çığlık atıyor. Kocasına diyor ki hadi sen bana iftira attın. Sen diyordun ki alt komşudan bu çocuk.
Bak gördün mü, üst komşudanmış. Kocasını bir görsen boynuzları nasıl bilemişler. Allah kahretsin diyor. Tamam aşkım ben yanıldım diyor. Lan üst komşu alt komşu ne fark eder? Televizyon programlarında tartışıyorlar. Bibim bu, çoban bu, ahçı bu, bahçıvan bu. Herkes karışık. Dizilerimiz hakeza. Ya Aşk-ı Memnu vardı. Dedim ki ya arkadaş bunu yazan adam bildiğin sapık. Bizim dizilerimizde bile yani bir tecavüz mutlaka olacak. Yıllar önce filmler bile çevrildi değil mi? Onları geride bıraktık diye düşünürken hani dünya değişti, biz değiştik. Yapma Cemil, yapma Cemil'den Bihter'e kadar geldik. Yaprak Dökümü hala oynuyor ya. O kanaldan bu kanala, bu kanaldan o kanala. Öyle bir reyting yapmış ki artık diziye doyulmuyor. Anası da ikide bir çıkıp diyor ki aman aman Ali Rıza Bey ağzımızın tadı bozulmaz. Kızlar gitmiş, ev satılmış. E ondan sonra sekiz Mart'ta gel dünya bilmiyorum Kadınlar Günü şiddeti. İşte Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Kadınlar bizim başımızın tacıdır, çiçektir. Karınıza hiç çiçek aldınız mı? Yok vallahi almamışım. Bu espriler eşliğinde kadınları pohpohlamak, anlatmak vesaire vesaire. E bütün bunların hepsi yaşanırken, bunların hiçbirisine söz söylemezken, Çemişgezek'teki amcanın karısına sarılmasını sen getirip kadın haklarını işte böyle savundu diye bu topluma empoze ederken, Mehmet Boynukalın'ın atmış olduğu bir tweet mi seni rahatsız etti? İmamlar konuşamaz. Memurlar konuşamaz. Ya bırakalım insanlar konuşsun ya. Kadınlara uygulanan şiddet dinimizde yasaktır. Bunu yaptığın zaman da kıstas olur. E ne var bunda? Herkes kendi işini yapsın. E şimdi ben bu konuyla ilgili söylüyorum kardeşim. Kadına şiddetin temeli ta evvelden beri geliyor bu ülkede. Sıralamasını yaptım. Türkülerimizde bile şiddet uygulanıyor. Bırak kadını, çocuğa bile uygulanıyor. Tecavüze karşı olanların en meşhur kişileri tecavüzcü Coşkun ya. Küçük Emrah filmlerini hatırlıyor musunuz? Gülcan, Gülcan amcam bizim annemizi götürdü falan. Abi bu ilişkilerden sonra sen kadına şiddeti, cinsel saldırıyı bunlar sorgulayamazsın. Dondurma, şöyle bir dondurma abi. Dondurmayı alırsın, yalıyorsun ya. Bu dondurmayı kadına çektiriyorlar. Kadının dondurmayı yalama şekli yok ki, ısırıyor. Onu bile işte kadını soyunduruyorlar, yatağa yatırıyorlar, ayağını havaya kaldırıyor. Ya ben hiç öyle dondurma yediğimi hatırlamıyorum. Yani dondurmayı alıyorsun, yatağa yatıyorsun, mutlaka yarı çıplak olmak zorundasın ve o kaçur sesi çıkaracaksın. Burada bile bir tecavüz var yani. Kimse kimseye hikaye anlatmasın. Mehmet Boynukalın böyle söylüyor. Mehmet Özışık da bunları söylüyor. Şey susalım mı yani? Bu konuyla ilgili eminim iki bin yirmi iki sekiz Mart'ında bir kere daha konuşacağız. Çünkü bu devam edip gidecek. Yeni bir videoda görüşünceye kadar hoşça kalın efendim. Kendinize çok iyi bakın.